Ben onun ciğerini bilirim. Hani onun ciğerini de severim yani ben. Hani biz aynı gemideyiz. Bu geminin kaptanı da Gülru. Hani bizi kim karaya çıkaracak? Gülru karaya çıkaracak.
Ah be, hele şükür ya. Vallahi Gülru nerede kaldın? Gözlerimiz yollarda kaldı.
Ay Gülru merak ettik seni. Ne oldu da dün gelmedi?
Erteleyemeyeceğim işlerim çıktı. Haber de veremedim. Kusura bakmayın.
Bak Allah aşkına. Patronella'ya bak. Kusurunu yerim lan senin. Gel buraya. Gel buraya. Kızım bak eski dosttan öyle tribal şeyler falan olmaz ona göre yani, tamam mı?
İşte bu ya, işte bu ya.
Başlayalım mı?
Bugün itibariyle zararımız bu kadar. Fazlası yok ama eksiği var. Aletlerin son taksit ödemeleri henüz gelmedi. Onları da eklersek toplam hesaba 25 bin lira daha eklemiş oluyoruz.
Hani bak işte İsmail'in yüzü burada. 2 aydır hocaların parasını ödeyemiyoruz.
Ya ben bu işe yüreğimi verdim kardeşim. Yani bırak 2 ayı 2 sene söylesen bana ben her türlü çalışırım bedavaya yani. Daha hani bir tek ben değilim. Ben hani kardeşimin mekanı diye böyle konuşuyorum. Ama bak biz burada 6 hocayız. Herkes haftalığından kesintiye razı yani. Hani herkesin dediği bir şey var. Bir olalım, beraber olalım, şu işi kurtaralım.
Ya kardeşim harbiden yani Allah hepinizden razı olsun ya.
İşte bunlar hep Cihan'ın eseri Gülru. Burada öyle bir sinerji yarattı ki. Herkesi bu işin bir parçası olduklarına öyle bir inandırdı ki. Cihan bizi bir araya getirdi. Biz gerçekten bir aile olduk.
Ve sen de bu ailenin reisisin yani baktığın zaman, anladın mı? Hani biz ve hani bizi gıyaben temsil ettiğimiz bütün arkadaşlar oturduk senin gözüne bakıyoruz yani. Hani çünkü buradan bir çıkış noktası arıyoruz Gülru. Yani baktığın zaman aletlerin borçları var. Kira var. Hani bir sürü masraf var yani, anladın mı? Hani taksitle mi ödeyeceğiz biz bunu yoksa tek yekten hani hepsini mi ödeyeceğiz onu bir bilelim. Biz de çünkü piyasaya karşı artık hani insanlara karşı bir başımız dik devam edebiliriz yani hayatımıza.
Zarar büyük.
Bizim için büyük tabii.
Senin için denizdeki kum tanesi. Yani bence taksitlendirmenin bir anlamı yok. Bence şu borçları bir üzerimizden atalım. Sonra da küçük bir yatırım planlamasıyla ertelediğimiz özel sınıfları açarız. Dans sınıfları için çok ciddi talepler alıyoruz ama karşılayamadığımız için çok müşteri kaybediyoruz mesela. Aslında sen şimdi bize zararı karşılamak dışında yatırım için ne kadar bütçe ayırabileceğini söylersen biz de önümüzü daha rahat görürüz.
Yani ne kadar verebilirsin aslında onu soruyor yani.
Hiç.
<laughs> Hiç derken?
Ha anladım ben. Yani sen hesapların vadeli. O yüzden o zaman şöyle yapıyoruz. Sen borçlarını kredi kartıyla ödersin. Yatırım için de başka bir çözüm buluruz.
Ben borçları kapatmayacağım. Yani dolayısıyla yatırım da yok. Burayı yaşatmayı düşünmüyorum. Yani şimdi bana bozulmanızı anlayabiliyorum. Ama ben de oturdum, düşündüm, taşındım, hesaplar yaptım. Burası bana uzun vadede zarar getirecek. Bir kere benim alanım değil. Yani mekan sahipliği, mekan işletmeciliği falan bunlar benim alanım değil. Biliyorsunuz benim işim kalemlerle, desenlerle falan. Yani var olan durumumuza bakarsak belli ki siz de bu işte pek parlak değilsiniz. Yani zorlayıp burayı yaşatmanın bir anlamı yok. Bugün değilse bile eninde sonunda bir gün belli ki burası batacak.
Burası, burası, burası. Burası dediğin yer neresi sen biliyor musun? Cihan'ın mekanı. Cihan'ın emeği.
Bana Cihan'la ilgili duygu sömürüsü yapmayın, gerçekten sinirlerim bozuluyor.
Sen hayırdır ya? Çocuk öldükten sonra umursuyormuş numarası yapmak zoruna mı gidiyor?
Bakın ben buraya çirkinleşmeye de, sizi çirkinleştirmeye de gelmedim. Bence o yüzden şimdi bunu burada keselim.
Ben sana çirkinin kim olduğunu söyleyeyim mi? Sensin. Senin bu kararmış kalbin.
Mert, bana ajitasyon yapma. Para işlerinin gönülle hiçbir ilgisi yok. Bunu sen de çok iyi biliyorsun. İnsan bazen böyle kararlar vermek zorunda kalabiliyor. Bunun duygularla bir ilgisi yok.
Yok, ben senin duygularla ilgin olmadığını 10 kilometre öteden görebiliyorum.
Şuradan kazanacağın 3 kuruş para için beni duygusuzlukla suçladığına gerçekten inanamıyorum.
Biz burayı para puldan önce Cihan için yaşatmak istemiştik Gülru. Bunu nasıl görmezsin? Bunu nasıl umursamazsın?
Tamam, yeter. Siz benden bir şey istediniz. Ben de durumu değerlendirdim ve size yardım edemeyeceğime karar verdim. Çok üzgünüm. Gerçekten böyle olmasını istemezdim. Hani keşke bu kadar önemsediğiniz bir mekanı Cihan'dan sonra da yaşatabilseydiniz. Ama olmamış.
Eğer öyle olsaydı şu an başka şeyler konuşuyor olurduk. Üzgünüm ama burayı batıran sizsiniz. Ben değilim.
Vay be. Vay be.
İnanamıyorum sana. Sadece inanamıyorum.
Yani bu kadar alıngan olmaya gerek yok. Ben sizin arkadaşınızım. Yani burası dışında maddi manevi ne gerekiyorsa sizin için her şeyi yapmaya hazırım.
Allah razı olsun, istemez.
Gelirken avukatımla konuşmuştum. Devren satış yapılacak. Konuşuruz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.